Merhaba gençler, videoyu çok kısa bir bölüyorum. Biliyorsunuz ki Ramazan ayı bitti ve bayram geliyor. Biz de ne yapalım dedik, güzel bir bayram harçlığı etkinliği yapalım dedik. Bayram harçlığı olarak ise gençler sizlere tamı tamına 10 tane MVP dağıtıyoruz. Şartlarımız zaten çok basit. Videoya like atmak, kanala abone olmak ve yorumlara oyun isminizi özellikle doğru bir şekilde yazmak. Burada da gördüğünüz gibi videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz, bildirim zillerini de açıyorsunuz, yeni videolardan ve yayınlardan haberdar oluyorsunuz. Size bunun haberini vermek istedim. Biliyorsunuz ki uzun zamandır bir de yokuz ortada. <laughs> Biraz sıkıntılar vardı, video çekmiyorduk. Kanalın etkileşimi biraz düşmüş olabilir. Arttırmak için dediğim gibi bir like'lara yapışırsak çok güzel olur. Videoya geçmeden bu arada gençler son videomuzda da biliyorsunuz aynı şekilde bir çekilişimiz olmuştu. Son videomuzda gençler bir adet Guardian vereceğiz dedik ve artık sizin de tavsiyeleriniz üzerine amele gibi uğraşmayacağız. <laughs> Video URL'sini kopyala diyeceğiz. Direkt şuraya yapıştırıyoruz gençler. Bir tane rastgele bir kardeşimizi seçelim. Bakalım, evet. Eline sağlık reisim yazmış. Super M Orj değişik isimli kardeşimiz. Bizimle Discord üzerinden iletişime geçersen dostum sana da bir guardını verelim. Bu videoda da guard çekilişi olmayacak. Dediğim gibi 10 tane MVP vereceğiz. Daha ne olsun? <laughs> Bundan daha güzel bir bayram harçlığı mı olur? Neyse gençler, çok uzatmadan videoya geçelim. Hepinize merhabalar gençler. Bugün çok güzel bir videodan daha tekrardan sizlerleyiz. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün özlenen ve en sevilen, özellikle artık çekmesem bıçaklanacağım diye tehdit edildiğim Fakir Mansa serisine devam ediyoruz. Evet, ben biraz fark etmemiş olabilirim ama ben bu serinin son videosunu 1,5 ay önce atmışım. <laughs> O sırada benim yüzsüzlük. Evet gençler, ben bu seriye baya bir video atmayı bırakmışım. Çünkü adam akıllı fazla kasılamamıştım. Ben bu son dönemde biraz yüklendim ve çok sağlam bir şekilde hem yayında hem yayın dışı kasıldım. Ne kadar kastık gençler? 5M şu anda dinarımız var. Zaten üstümüze de bir hayli barut vesaire var. Ben şu barutları da biraz daha yine şöyle bırakayım. Artı bir de bakalım şurada 246 tane endirincimiz, birazcık ametist, elmas vesaire de artık şurada duruyor. Ve gençler burada da 7 tane guardian, 2 tane de zombimiz var. Tam 7 ile 2 aldım. Çünkü bir tane kardeşimizle anlaştık. Kendisinden güzel bir 49 CL alacağız. Aldığımız 49 CL'yi 81 CL büyütüp satacağız. Bundan sonraki yeni evremiz bu gençler. Siz de mob trap'te kasılarak bu kadar para kasıyorsunuz. Ki dediğim gibi yani bunu ben bir videoya sığdıramazdım bu kadar para kasmayı. Dediğim gibi yayınlara vesaire böldüm. Ama çok güzel bir şekilde paramızı çıkarttık. Zaten mob trap'ten çok rahat bir şekilde kasılabilirsiniz. Şimdi kardeşimize yazalım, yanına gidelim. CL'mizi alalım, oradan devam edelim. Evet gençler, kardeşimizin yanına geldik. Kendisinden bu 49 CL'yi satın alacağız. 81 CL büyüteceğiz. Gayet güzelleştireceğiz ve satacağız. Kendisinden gençler burayı bakalım hemen claim davetini de attı. Hemen kabul edelim, kendisi devretsin. Kendisinden gençler 7 guard artı 2 zombiye anlaşmıştık. Tam o kadar biriktirdim. Biraz da bilerek para da biriktirdim. Çünkü bize bir hayli lazım edecek. Bakalım kendisi gençler bize devretmiş. Teşekkür ederiz. Direkt kardeşimize 7 tane guardian, 2 tane zombisini attık.
Güle güle kullan, güle güle harca güzel kardeşim benim. Şimdi gençler 49 CL'yi zaten yayınlarımızda olanlar hatırlıyordur. Yayında zaten kardeşimizle anlaşmıştık. Fiyat olarak değil ama en azından 49 CL'yi gördük ve alacağımızı söyledik. Direkt gençler şöyle göstereyim. En başta burada güzel bir küre SP yeri var gençler. Direkt teşekkürümüzü de ettik kardeşimize. Buraya ne yapmış hiç bilmiyorum. Aha kapı yapmış. <laughs> Çok güzel bir kapı yapmış, şu an fark ettim. Ben o zaman yayında bunu görememiştim. Dediğim gibi gençler çok güzel bir küre SP yeri yapmış. Böyle üste falan da giriş var. Aşağıyı direkt kum taşından yapmış. Çok güzel yapmış. Şuraları gençler bir düzenleyeceğiz. Üstünü vesaire düzenleyeceğiz. Böyle kalpleri vesaire hepsini yapacağız. Şurada bir iki CL var yapılmamış. Onları yapacağız. Ve gençler zaten 81 CL claim buraya alınık. Şurada da gençler gördüğünüz gibi iksir makinaları yapılmış. 4 tane de iksir makinası var. Kardeşimiz gayet güzel bir şekilde burayı da yapmış. Şimdi aşağı inelim. Aşağıda çok güzel bir şey de göstereceğim sizlere. Çünkü verdiğimiz fiyat normalde 49 CL'ye göre biraz fazla bir fiyat. Neden bu kadar fazla verdiğimi hemen göstereceğim sizlere. Direkt şuradan merdivenimizden aşağı doğru yağdırıyoruz. Zaten bak şuradan da merdivenin başı görünüyor. Evet geldik. Selamünaleyküm. <laughs> Gençler burası 49 CL, aynı zamanda mob trap'i de var. Kaç kat olduğunu sayalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 kat full kum taşlı mob trap ki gençler şunu da söyleyeyim sizlere, kum taşı olmasına gerek yok. Kum taşı olmasa dahi verim değişmez ama kardeşimiz kum taşıyla yapmış, gayet güzel bir mob trap yapmış. Aleykümselam kardeşim benim, adam direkt videoda olduğumuzu bildi hesaba girince. <laughs> Neyse gençler, dediğim gibi bu mob trap'li 49 CL'yi bu fiyattan aldık. Bence gayet güzel de bir fiyata aldık. Yani tam da idealinde aslında bir fiyat. Ve gençler şunu da söyleyeyim, Swampland yani bataklık biyomunda aynı zamanda burası. Bu da ne demek oluyor? Tabii ki de balçıklar vesaire de mob trap'imize doğacak. Burayı hem mob trap olarak kullanacağız gençler, hem de büyütmeye çalışacağız. 81 claim yapıp çok güzel fiyatlardan satacağız. Yani burayı neredeyse 9 guarda aldık diyebiliriz. 9 guarda aldığımız bu yeri 81 claim yaptığımızda ben 20 guarda kadar da çok rahat satacağımıza inanıyorum. Neredeyse 2 katı fiyata. Tabii ki de o sırada bizim paramız da gidecek. Nasıl gidecek? Bu kum taşlarını alacağız, taşları alacağız. Etrafa doğru bir claim bir claim büyütmeliyiz burayı. Bunun için hemen eşyaları almak için spawn'a doğru geçelim. Evet, unutmadan ben muhtemelen unuturum çünkü buraya bir set home da alalım. Set home farm diyerek buraya set home'umuzu da aldık. Hemen spawn'ımızı çektik. Evet gençler, şimdi bu parayı ben niye üstümde biriktirdim, niye üstümde para bıraktım, hemen bunu göstereceğim. Öncelikle bir chest'imizi boşaltalım. Hemen direkt gençler buradan bloklara geldik. Güzel kardeşim kum taşı. <laughs> Bayağı bir bize kum taşı lazım edecektir. Şöyle gençler bir 2000 tane kum taşı alalım. Evet, iptale basan ben o sırada. Bir saniye. <laughs> Tekrardan 2000 yazdık. Hop direkt hepsini üstümüze çektik. 2000 tane şöyle kum taşını chest'imize atalım.
Evet, gitmiyor. Şöyle gönderelim. <laughs> Hemen bunları koyduk. Aynı zamanda bize normal taş tuğla da lazım edecektir. Taş tuğladan o kadar almamıza gerek yok. 500 tane yeter ama fazladan olsun. 1000 tane alalım. Zaten bu malzemeler gençler yetmeyecektir. Bu şu anda videodayken yapmamız için ben aldım. Yoksa gençler normalde bu malzemeler hayatta yetemez. Çok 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 daha fazla olması gerekiyor. Hop direkt geldik şöyle. Buradan camımızı bir tık kıracağız. Camın dışına çıkacağız. Çanklarımızı da hemen açtık. Direkt claim claim olarak ilerleyeceğiz. Güzel kardeşim, şu camı şuradan bir kıracağım da. Teşekkür ederim. Direkt şuradan gençler ben temelimizi attım. Şu camın olduğu yeri kapatmayalım, kalsın. <laughs> Direkt gençler şuradan şöyle geliyoruz. Evet gençler, şimdi direkt şuradan uzatmaya devam edelim. Claim'imizi oluşturalım. Zaten buralara dediğim gibi daha önceden claim alınmış 49 CL'den sağa sola öne ve arkaya birer claim alarak direkt 81 CL yapabiliyorsunuz. Burası şu anda 9'a 9 tam 81 CL claim alınmış gençler. Hemen direkt şuradan uzatmaya devam edelim. Evet gençler, çok az kaldı bitirmemize. Ve ameleyim ameleyim diye boşuna demiyoruz. Bildiğiniz amelelik, ırgatlık yapıyoruz. <laughs> Irgatlığımıza devam edelim hızlıca. Ameleyim amele, taş tuğla elimde. Vallahi bıktım bu hayattan, bu ne ya? Full ameleyi, sadece amelelik yapıyoruz ya. Bu nasıl bir seri ya? Durun gençler, şuradan bir tane de kazmamızı alalım. Direkt şunu da şöyle kıralım. Şimdi gençler bu taş tuğlalarla biraz işimiz bitti diyebiliriz. O yüzden direkt chest'e fırlatacağım. Şu anda gençler zemin için sadece bir tarafın iskeletini tamamladık. Şimdi ise kum taşlarıyla buraları dolduracağız. Kardeşimiz kum taşı değil de farklı bir şeyle yapmış olsaydı zemini onunla yapacaktım. Şu anda sadece bozulmasın diye aynı şekilde yapıyorum. Siz normalde değiştirerek de yapabilirsiniz. Haberiniz olsun gençler. Camları vesaire de büyütmeye gerek yok. Bence camlar 49 CL'nin sadece etrafında kalsa gayet kafidir. Zaten AFK'nın olduğu vesaire bölgeye kimse giremez. Bir de gençler burada ray sistemi de daha tam adam akıllı yok. Ray sistemini vesaire de kuracağız. Zaten onları vesaire de yayınlarda yaparım ya da videoda gösteririm. Çünkü ray sistemi çoğu kişinin de bilmediği gerçekten önemli olan bir etken. Farmlarda AFK'larınızı etkiliyor. Getirilen parayı vesaire çok fazlasıyla etkiliyor. Şuraları kaplamaya bir devam edelim hızlıca. Buraları bitirelim. Ve ben de biliyorum siz de Fakir Mansa serisini çok özlediniz. Fakir Mansa serisini tabi özleyenler şimdiden çoktan like'ı yapıştırdı. Ama unutanlar olur vesaire. Direkt dediğim gibi gençler like'ları yapıştırmayı asla ama asla unutmuyoruz. Like'lara gömçürüyoruz. Zaten abone olmayan hain gundiklere diyecek bir şeyim yok. Ve bir bilgi daha vereyim. 10 kere sorulan sorulardan biri. Evet, daha YT tagını almadım. <laughs> Hala daha mailden cevap bekliyorum. Bir ayı neredeyse bitirdik. <laughs> Ama hala daha mailden cevap bekliyorum arkadaşlar. Daha almadım. Allah'ın izniyle alacağız ama YT tagımızı. <laughs> Zaten alırsam çok güzel şeyler yapacağız. Bedwars turnuvaları vesaire çok güzel şeyler var aklımda.
Katil kim turnuvaları, çok güzel şeyler geliyor. Takipte kalın. Ve gençler istediğiniz videolar veya video fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tabii ki de bayram harçlığı çekilişimize de katılmayı unutmayın. Abiniz hiç size harçlıksız bırakır mı? Size MVP veriyoruz 10 tane. Bu arada gençler MVP için bize destek olan da birçok kardeşimiz vardı. Florex MC olsun, Mert Deniz olsun, VIP Enes olsun. Bu kardeşlerimiz bize çok fazla yardım ettiler. Onlara da buradan teşekkür edeyim. Onlar gibi bize yardım eden, bize bağış yapan vesaire kardeşlerimiz de var. Çok teşekkür ederim onlara da buradan. Gerçekten onlar sayesinde sizlere bu kadar şey dağıtabiliyoruz. Yoksa dediğim gibi etimiz ne budumuz ne. <laughs> Fakir amele değişik bir şeyiz. Şu tipe bak. Yani böyle bir çocuğun olsa ismini yazık koyarsın. <laughs> Şuna bak. Fukara. Allah'ım yarabbim. İnsan bu kadar acınası durabilir mi ya? Neyse. Döşemeye devam edelim. Bak hüzünlendim, gene ağlayacağım. Şimdi gençler ben buraya böyle amele gibi döşemeye devam ederken <laughs> bari size şu anki para kazanma yöntemimizden biraz bahsedeyim. Biliyorsunuz ki bütün para kazanma yöntemlerimizi teker teker kullana kullana devam ediyoruz bu seride. Şimdi çok güzel bir para biriktirdik. Burayı biliyorsunuz aldık. Şu anda gençler 81 CL mesela burayı yapacağız. Satacağız çok güzel fiyatlara. Burayı yapıp sattıktan sonra alabilirsek normal bir 81 CL alacağız. Ondan sonra onu 121'e büyüteceğiz. Çünkü 121 CL'leri şu anda minimum 25-30 guard'dan çok rahat bir şekilde satabiliyorsunuz. Ki 25 guard az bile, yani 30 guard'dan falan çok rahat satarsınız. Bundan sonra da 121 CL yapıp satacağız. Şu an farm yapıp büyütüp satmak çok güzel para kazandırıyor. İşçiye vesaire yaptırırsanız kazanamazsınız. Çünkü işçiler çok pahalı. Ve eğer ki gençler farm yaptıran güvenilir tanıdıklarınız varsa koşup hemen farm yapmayı da unutmayın. Ben bilerek kimseye farm yapmadan devam ediyorum. Çünkü ben şu anda farm yaptıracak birini bulurum. Giderim ona farm yaparım. Çok güzel para kazanırım. Ama gelip yorumlarda şunu yazarsınız. Abi sen buldun biz bulamadık. Şimdi biz nasıl kasılacağız? Sen o kadar para kastın biz çok geride kaldık. Şimdi biz ne yapacağız? O yüzden gençler ben direkt kesin bir şekilde ilerleyebileceğiniz, en kötü ihtimalde bile piyasaların en önü olduğu halde bile satılan şeyler üzerinden size göstermeye çalışıyorum. Tabii ki de farm da bunlardan biri, ne kadar ölü de olsa öyle ya da böyle farm her türlü satılır. Ama farm yaptıran her zaman bulunamaz. Onu size söyleyeyim. Özellikle güvenilir yaptıranlar çok zor bulunur. Şu anda farm yaptıranlar bildiğim kadarıyla claim başı 1M vesaire veriyorlar. 500K ile 1M arası veriyorlar. Çok güzel fiyatlar veriyorlar. Yani 10 dakikada vesaire bir claim'i dikseniz 10 dakikada 1M alıyorsunuz. Yani saatte 6M demek oluyor. 10 saat böyle kasılsanız 60M mis gibi paranızı kasıyorsunuz. Ama tabii ki de biraz da sıkıcı <laughs> farm yapmak. Tabii bizim için değil, biz yayınlarda yapacağız. Sizinle muhabbet ede de yapacağız. Bu yüzden dediğim gibi hepiniz açıyorsunuz o bildirim zilini, çanını, artık ne deniyorsa <laughs> yayınlara geliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi yayında çok güzel bir şekilde muhabbet sohbet ede de yapacağız sizlerle birlikte burayı. Şu anda bir tarafın daha iskeletini bitirmedim ve 4 taraf var. Geri kalan tarafları ben muhtemelen yayında yaparım. Çünkü şu an oruçlu oruçlu üşeniyorum. Burayı bir bitirelim. Şuraya bir tane de farmımızı çekelim.
Ondan sonra devam edelim. O kadar kum taşı aldık. Daha bir taraf bile bitmeden kum taşlarımız neredeyse bitecek. Çok gidiyor çok. Vallahi çok gidiyor. Hele bir de şu Allah'ın belası şu pistonlar var ya. Dünyanın parasını yiyor ya. O yüzden bu para bize lazım edecek. Bu para bizim sermayemiz. İnşallah bu parayla ben burayı bitirebilirim. <laughs> Bitiremezsek ender incilerimizi, elmaslarımızı, ametistlerimizi vesaire satacağız. El mecbur, yapacak bir şey yok. Sizler gençler bu arada bu kadar büyük mesela veya mob trap'li 49'lar vesaire almanıza gerek yok. 3-4 guarda çok rahat bir şekilde 49 CL bulabilirsiniz. O 49 CL'leri de yine 2 guard vesaire 3 guard harcayarak 81 yapabilirsiniz. Yani toplamda 6 guard ile 7 guard sermaye harcayıp 10 guard ile 12 guard arasında çok rahat bir şekilde, hatta 15 guard'a kadar da satılabiliyor. 81 claim'i satabilirsiniz. Yani bir tane farmı alıp yapıp satacaksınız. Neredeyse iki katı kar edeceksiniz. O yüzden dediğim gibi çok mantıklı şu anda farm yapıp satmak. Şu anda da biz tam da onu yapıyoruz. Evet gençler, sonunda son bloğu da koyduk. Çok şükür burayı <laughs> bitirdik. Bayağı uzun sürdü ama burayı çok şükür bitirdik ilk kısmını. Aynı şekilde devam edeceğiz. Buralara vesaire de yapacağız. Şuradan da şöyle devam edeceğiz ama dediğim gibi onları yayında yapalım. Çünkü bu videoda yaparsak çok vakit alır. <laughs> Direkt gençler şöyle ortaya doğru bir gidelim. Ortada da daha farmı yapılmamış 1-2 claim var. Şuradan bir claim, şuradan 2 claim, şuradan da 3 claim. Evet, 3 claim'in farmı yapılmamış. Ben isterseniz buraya direkt bir tane claim'e farmı çekeyim. Siz de farmın yapılışını görün. Zaten benim farm yapmak ile ilgili videolarım var. <laughs> Onları da gidip izleyebilirsiniz gençler. Ama dediğim gibi yine de ben size buraya da bir tane daha farm yapayım. Oradan devam edelim. Şu anda bir farm için malzeme almaya gideceğiz. Bize bir hayli toprak lazım edecek. Öncelikle gençler şu şekilde zeminini oluşturmak için üstümüze taş tuğlalarımızı almamız gerekiyor. Şuradan biraz taş tuğla alalım. Şuradan da 9 yazalım. Üstün matematik zekamızla. Şuradan direkt yarım basamakları, taş tuğla basamakları deniyormuş. Aynen bunları oluşturduk. Aynı bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım burada nasıl yapılmış. Evet gençler, şimdi farmın iskeletinin nasıl yapıldığını size göstereyim. Şöyle gençler en sol köşeye geliyoruz. 1, 2, 3 diyoruz. Şöyle bir tane bloğumuzu koyuyoruz. Sonra buradan bir tane öne, bir tane sola, bir tane öne, bir tane sağa diyerek şöyle ilk katmanımızı oluşturuyoruz. Buradan zaten direkt dümdüz devam ediyoruz. Yanlış değilsem 15 blok olması lazım. Dümdüz devam ediyoruz ama daha önceden de yaptığımız için burada görünüyor. Direkt şuradan bir sola bir öne, bir sola bir öne diyerek aynı şekilde oluşturuyoruz. Aynısını buraya da yapalım. Şöyle devam edelim. 15 blok olması lazım. Tam sayamadım ama bir sola bir öne, bir sola bir öne. Hop mis gibi. Aynı şekilde buraya da devam edelim. Son yerimizde yapalım. Bakalım bir sola bir öne diyeceğim, aynı oldu. Bir sola bir öne. Şuradan da birleştir. Allah bereket versin. İskeletimiz tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde iskeleti oluşturabilirsiniz. Zaten yandan baka baka da yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde oluşturuyorum. Bana böyle rahat geliyor.
En sol köşeden direkt saymaya başlıyorum. Bakın en sol köşeden 1, 2, 3. <laughs> Direkt şu şekilde sayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz de düzenli bir şekilde farmlarınızı yapabilirsiniz böyle. Direkt şunları gençler şöyle fırlatalım. Hemen gidelim yine spawn'a. Malzemelerimizi alalım, gelelim. Evet, spawn'ımıza geldik gençler. Direkt şuradan yine bloklardan toprağa tıklıyoruz. Toprağı biraz fazla fazla alalım. Az almamıza hiç gerek yok. Direkt 2000 tane toprak alalım. Sonradan da kullanacağız çünkü. Direkt toprağı da şöyle yandan chest'imize fırlatalım. Çok düzensiz bir chest'im var, farkındayım ama bir ara inşallah hallederim. O da inşallah. Toprağımızı aldık gençler. Şimdi topraktan sonra bize buz lazım edecek. Paketlenmiş buz lazım edecek. Neden? Çünkü bizim bunlarla suları akıtmamız ve su yapmamız gerekiyor. Direkt bir stack alırsak yeter. Bir stack zaten 4K'ya vesaire tekabül ediyor. Bu da çok ucuz. Buna da çok fazla para harcamıyoruz. Ama şurada gençler şöyle bir şey var. Ocak söndürür. <laughs> Vallahi ocak söndürür. Bu kardeşimiz az koymuş diye şu kardeşimizden alalım. Bundan kaç stack alalım? Şimdi bundan ne kadar alsak ki? Şimdi bilemedim. 4 stack falan çok rahat yeter bize yani. 3 stack falan gidiyor bildiğim kadarıyla bir claim ama. Neyse fazla fazla alalım. Az olmasın. Yapacak bir şey yok. 500 tane aldım. Ya Allah ya sabır. Bakalım 400K yedi. Ulan bir 500 tane aldım 400K yedin. Allah'ın cezası. Ne aldım da bu kadar gittin? Neyse yapacak bir şey yok. Bu da onun kadar olmasa da bu da bir o kadar can yakıyor tabi. Bundan da bir 750 tane alalım. Bu da böyle bir kalsın. Evet içim burkuldu yemin ediyorum. Bak bu da bir 100K'mı götürdü. Ay <laughs> içim acımaya başladı. Hemen Zaydar'a gidelim. Ben bir fena oldum orada. Gidelim şu pazarcıdan bir uzak duralım. Ben çok fena oldum. Direkt şuradan gençler topraklarımızı bir alalım. Döşemeye başlayalım. Şuradan küreğimizi de alalım. Bize kürek de lazım edecek. Direkt aldık gençler şu topraklarımızı üstümüze. Oh mis. Direkt şuradan gençler topraklarımızı döşemeye başlayalım. Hemen şöyle zeminimizi oluşturalım. Zaten gençler zemini nasıl oluşturacağınızı söylemiyorum. Dümdüz <laughs> dizdiğimiz iskeletin içini dolduruyorsunuz yani. Çok da bir olay yok. Sadece en ortayı kıracağız o kadar. <laughs> Çok da bir olay yok dediğim gibi. Biz daha çapa mapa yapmadık. Benim aklıma nedense bir anda o da geldi. Evet. <laughs> Bizim bir ara çapa mapa da yapmamız lazım. Direkt gençler şuradan en ortayı kırıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Üste doğru bir katman çıkacağız. Ama o katmanı çıkmadan önce direkt su yerlerimizi ayarlayalım. Nedendir bilmem bu kardeşim üçer üçer su koymuş. Gayet su bolluğunda kendisi. Biz öyle yapmayalım. Biz bir tane bir tane koyalım. Biz çok sapıtmayalım. Biz bir tane bir tane koyalım. Belki simetrisi düzgün olsun diye sonradan düzeltiriz. Direkt şuradan dört köşeden de girişlerimizi açtık. Buralara sularımızı dolduracağız gençler. Zaten böyle su gayet yeter. 4 tane etrafa, bir tane ortaya su yeterli. Gençler ben en başta yanlış yaptım. Siz böyle etrafında açmayı unutmayın. Şunlardan birer birer boşluk bırakın. Benim kafa yandı. En son ne zaman böyle farm yaptığımı hatırlamıyorum çünkü. <laughs> Takdir edersiniz. En son yine videoda yapmıştım. Neyse gençler bu şekilde etrafını da açıyoruz karıştırmamak için. Benim bir an kafa karışınca fark ettim ki ben bir şeyleri yanlış <laughs> yapıyorum.
Şimdi gençler bir de fenerlerimizi üstümüze alalım. Fener ve toprak üstümüzde olacak. Şuraya bir tane koyduk. Direkt gençler şu şekilde yapıyoruz. Nasıl yapıldığını dediğim gibi farm videomdan izleyebilirsiniz. Bir gün boyunca amelelik yaptığım videom var. Oradan da izleyebilirsiniz. Ama olsun, direkt şuradan da böyle kabataslak az çok bilenler için de gösteriyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Her şekil yapan var. Benimki biraz daha yavaş da olabilir. Kabul de ediyorum. Yapacak bir şey yok. Ama ben böyle alışmışım. Yapacak bir şey yok. Ben direkt gençler şu şekilde yapalım. Şöyle oh mis. Şimdi gençler bunları yaptık ya. Şimdi bu toprakları tekrar kırıyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dış katmanı için bu toprakları böyle kırıyoruz. Hop mis. Bütün topraklarımızı kırdık. Şimdi bu toprakları kırdıktan sonra gençler deniz feneri ve pistonu yan yana bu sefer koyuyoruz. Evet. Evet gençler bunlar birleşmiyor. 64 64 oluyor. Koyduk ya gençler. Şimdi şöyle. Mis gibi döşüyoruz. Gördüğünüz gibi dediğim gibi farm videomuzdan izleyebilirsiniz. Böyle mis gibi katman katman döşeyelim. Şu şekilde devam edelim. Sadece en ortaya koymamaya dikkat edeceğiz. Çünkü dediğim gibi sularını koyacağız. Direkt şu şekilde yapıyoruz. Neden orayı boş bıraktığımı soranlar için dediğim gibi tekrardan ortaya su koyacağız diye öyle boş bıraktık. Direkt şunu da şöyle yaptık mı mis. Orta boş kaldı. Her tarafını dolduruyoruz. Evet gençler son şeylerimize geldik. Hızlı bir şekilde evet şuraya koymuyoruz tabii ki de. Buraya koymuyoruz. Dediğim gibi bakın böyle 3 köşeli çok güzel bir farm yaptık. Şu an bildiğim kadarıyla en verimli farmlar 3 köşeli farmlar. Bu yüzden biz de 3 köşeli olarak devam edeceğiz. 3 köşeli mis gibi ilk katmanımızı çıktığımız bir farmımızı yaptık. Direkt bir yukarıya doğru çıkalım. Buradan da aynı şekilde iskelete koyalım topraklarımızı. Evet gençler direkt topraklarımızı koyuyorum. Dediğim gibi bunu da öyle aman aman göstermeye gerek yok sanırım. Dümdüz toprak koyuyorsunuz. Şu şekilde mis gibi. Aynen mis gibi oldu. Böyle farm işte. Ve gençler isterseniz ben bu farmı bir bitireyim. Oradan devam edelim. Çünkü çok da gösterilecek bir şey yok. Bildiğiniz farm <laughs> yapıyorsunuz çünkü. Farm için zaten video çekmiştim gençler. Ayrıntılı bir şekilde. Oradan da bakabilirsiniz. Biz direkt buraya çıkmaya devam edelim farmımızı. Evet gençler burada son pistonumuzu da koyduk ve çok şükür bu farmı neredeyse bitirdik. Direkt gençler şuradan bir tık yukarıya çıkacağız. Tabii şunu kıralım. Hemen şuradan gençler bir yukarıya çıkalım. Hemen burayı da size göstereyim. Şimdi gençler sularımızı koyacağız. Tabii ki de ben ortaları boş bıraktım. Gördüğünüz gibi şu anda sularımızı koyacağız. Koyduktan sonra şu şekilde bir kalp yapacağız. Ondan sonra sadece çapa ve ekim kalıyor. Ondan sonra bitiyor farmımız. Hemen gençler suları nasıl koyacağınızı göstereyim sizlere. Evet gençler uzun bir zaman boyunca farm yapmayınca bazen böyle şeyler olabiliyor. Paketlenmiş buz değil normal buz almamız gerekiyormuş. Paketlenmişi fırlatıp attık. Direkt bundan size göstereceğim gençler. Şuradan gençler şöyle bir tane koyuyorsunuz, kırıyorsunuz, olmuyor. Neden? Çünkü bir tane gerisine koyup kırmanız gerekiyor buzu. Hop gördüğünüz gibi mis gibi suyu oluşturdu. Zaten eğer ki buzlara para vermek istemiyorum diyorsanız buz farmı videomuz da var. Onu da izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi mis gibi buraları yaptık. Aynı şekilde kalbi yaptıktan sonra ortaya koyacağız. Hemen bir kalbi yapalım. Oradan devam edelim. Tabii onda biraz hata yapmamak için ben şu yandan bir kopya çekeyim bir saniye. Yaramaz öğrenci gibi şuradan bir kopya çekelim. Evet gençler biraz da baktıktan sonra nasıl yapıldığını hatırladım. <laughs> Şu anda gençler bir yere suyu koyacağız. Suyu koyduğumuz yer haricinde 3 tane yere yandakiyle aynı yapalım ki kötü durmasın. 3 tane yere şu şekilde gençler gördüğünüz blokları koyuyorsunuz gençler. Blokları koyduktan sonra bir tane şöyle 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 şöyle. Böyle gençler artı işareti oluşturuyorsunuz. Şöyle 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 şöyle. Böyle 3 taraftan gençler şöyle artı işaretimizi hızlıca bir oluşturalım. Oh mis. Direkt oluşturduk. Bu şekilde kalbimizi oluşturduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi aynı şekilde üst tarafa da pistonlarla vesaire koymamız gerekiyor. Onu da biraz kopya çekelim. Evet anladım. Tamamdır. <laughs> Hemen gidelim gençler. Bir de bunu oluşturalım hızlıca. Bunda ise gençler zaten mantık çok basit. Direkt gençler şöyle bir yapayım. Direkt şuradan size göstereyim. Bir tane üste doğru yaptık ya. Hemen şuraya bir tane piston koyacağız en ortaya. En ortaya piston koyduktan sonra şöyle etrafına hızlıca döşüyoruz bizim deniz fenerlerini. Aynısını şuraya da bir yapalım. Hızlıca en ortaya direkt piston koyduk. En ortaya koyduktan sonra şöyle deniz fenerlerimizi takır takır tukur tukur döşedik. Hop son pistonumuzu da koyduk gençler. Koyduktan sonra yine bizim döşemeci abi olarak direkt takıldığımız şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi Allahu Ekber yere doğru gidiyorum, gitmeyeyim. Gördüğünüz gibi gençler yaptık. Buraya falan da zaten koyabilirsiniz. Aynı şekilde deniz feneri daha güzel durur. Gördüğünüz gibi kalbimizi oluşturduk. Gerisi zaten böyle çapraz çapa vesaire. Direkt bunu da gençler şuradan isterseniz kırarak oluşturabiliyorsunuz. Hayır, oluşmuyormuş. Evet, böyle oluşturun. Benim yaptığım gibi yapmayın. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Hatırlamıyorum çünkü dediğim gibi ben fazla farm yapımını ama öyle ya da böyle bir şekilde oluşturduk. Çapayla ekimi yapıp göstermeyeceğim çünkü onda gösterilecek bir tarafı yok bence. Normal bir şekilde çapraz çapa şeklinde gidiyorsunuz ve ekiyorsunuz. Bu şekilde gençler gördüğünüz gibi bir tane farmı direkt bitirdik. Bunun gibi buraya iki tane daha yapacağız. Ondan sonra etrafa yapmaya başlayacağız. Etrafa falan da yaptıktan sonra mis gibi olmuş olacak. Gördüğünüz gibi farmımız çok güzel bir şekilde durdu ve oldu. Şurada direkt şunu da kıralım, böyle kötü görüntü vesaire de oluşmasın, mis gibi farm. Bunun gibi gençler yayınlarda oluşturacağız ve burayı çok güzel fiyatlara satıp mis gibi para kazanacağız. Siz de aynı şekilde böyle yapıp para kazanabilirsiniz. Bak bizim attığımız buzlar da orada duruyor. <laughs> Neyse gençler, bu videodan da artık bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldikçe sizlere para kasılacağınız yöntemleri göstermeye çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Çok ama çok ama çok seviliyorsunuz. Fakir Mansa serisinin devamını istiyorsanız bunu da belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Bye bye.